Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte TikTok deneyimleri deneyeceğiz. İlk önce bize lazım olan bir makas, bir balon.
Arkadaşlar biz balonumuzu kestik.
Evet.
Siz de kesin. Bardağa geçirin. Durun biz şöyle tutalım.
Büyük bir bardak da olur, çay bardağı da olabilir. Biz çay bardağıyla denemiyoruz arkadaşlar. Su bardağıyla, kahve bardağıyla gibi şey. Bunu su da içilebiliyor.
Taktık. Hadi bakalım.
Şimdi arkadaşlar annemi dinleyeceğiz. İlk önce kapıyı kapatalım. Kapıdan mı geliyor ses? Gelmiyor mu? Ben kapattım arkadaşlar. Bizim kapımızı da kapatalım. Şöyle. Gel şimdi dinleyelim. Bir dakika arkadaşlar. <laughs> Annem burada olmadığı için. Annem bu tarafta olduğu için bu taraftan deneyeceğiz. Bizim her tarafta koltuk olduğu için arkadaşlar. Yarıyor. İşe yaradı arkadaşlar bu. Diğerin <laughs> arkadaşlar içine düş balon. Diğerinki videoya geçebiliriz.
Evet arkadaşlar, ikinci TikTok hayat hilemiz için geldik öbürüne.
Para seçiyorum. 1 lira.
Küçük bozuk para alacağız.
1 liraya aldım arkadaşlar. 10 lira alalım. 5 kuruş alalım. Başka da almayalım bence.
Bir de 25 kuruş olur. Hadi biz ne yapacağımızı banyoya gidip karar verelim.
Yok. Ne olacak? 1 lira istiyorum.
Evet, onu ver bakalım paramızı. İkinci paramızı yazmak için 1 TL'mizi siliyoruz. Hadi bakalım. Evet, o paramızı da alıyoruz. Bu sefer 10 kuruş yaz.
Al sen bir dur.
3 tane paramız oldu demek isterdik. Ama 3 tane paramız olmadı arkadaşlar.
Arkadaşlar videoyu durdurup benim ablam arkadan koydu. Elime.
O 1 lira yazarken ben 1 lirasını videoyu durdurup koyuyordum.
Bak böyle ya yaptık arkadaşlar. Üçgen oldu benimki.
Bir şey olmaz.
1 liraya aldım. 1 liraya koydum benim ablam.
Evet, bilmiyormuş numarası yapabilirsiniz.
Böyle arkadaşlar.
Bu arada aynaya da çok kötü <laughs> bastırmayalım.
Yazık oldu.
Evet, yani hayır.
Buraya bir şey yazabilir miyim abla?
Yani bu da başarılı.
Evet arkadaşlar, buraya bir şey yazdım sizin için.
Şimdi arkadaşlar öbür TikTok hayat hilemiz için öbürüne geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki TikTok hayat hilemiz için bu 1 lirayı bir yıldıza çevireceğiz. Tıpkı şunun gibi. Şurada benim bir sürü yıldız.
Hayır arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi bunu şunlar gibi bir mor yıldıza dönüştüreceğiz. Evet arkadaşlar, hokus pokus abrakadam. İnanmıyorum arkadaşlar. Demek isterdim ama bu yıldız zaten bende vardı. Videoyu durduruyorum. Bu kenarda duruyor. Parayı önüme alıyorum. Hokus pokus yapıyorum. Ondan sonra onu çekip şöyle şunu koyuyorum. Şöyle yaptığımda siz bunu görüyorsunuz. Asıl TikTok hayat hilemiz bu, başarılı diyebiliriz. Tabii inanan arkadaşlarımız yapabilirler. Hadi bakalım öbür TikTok hayat hilemize geçelim.
Şimdi.
Bir daha söyle.
Evet arkadaşlar, şimdi bu gördüğünüz bu tabancamız yok. Su içeceğiz ve onu ağzımıza tabancayı dayadığımızda suyu yutacağız. Bakalım başka bir su gelecek mi?
Ha, bu arada arkadaşlar, eğer bu başarılı olursa, bu videoya like gelirse, sizler bu videoya like atarsanız bu serinin devamı gelecek. Bu arada eğer Ömürcüğüme başarılı olursa benden bir yıldız kapmış olursun. Bu da çiçek olsun. Çiçek kapmış olursun. Bir tane de sarımız var. Bunlar çok güzel böyle.
Çeşitleri var. Yeşil, kırmızı, pembe. Ama onlar kayboldu arkadaşlar.
Kayboldu demeyelim de bende onlar. Hemen göstereyim. Evet arkadaşlar, aslında kaybolan kırmızı, öbürleri burada bakın. Şöyle bir sürü. Ben bunları Barbie Kent'te kullanıyorum. Şurada şöyle gelmişken bir de masamdaki Barbie'lerimizi göster.
Arkadaşlar bunun bacağı çok yanıma olduğu için pek bu bacağından tutmuyorum. Koptu şimdi. Onu takıp göstereceğim. Bunu arkadaşlar yeni aldığım için hemen yalama olmuş bu. O yüzden arkadaşlar böyle de bir bebeğimiz var. Öyle bir bebeğimiz var. Bir de şöyle bir bebeğimiz var.
Şöyle.
Bir de şöyle bir bebeğimiz var ama kafası koptu arkadaşlar.
Onun kafasını başka bir gün gösteririz.
Evet arkadaşlar, sıradaki Barbie'mizi de sen şöyle üstüne giydir bir.
Gidelim.
Çıkmış galiba. Evet. Bir tane de böyle Barbie'miz var.
Bak. 4 çeşit Barbie'miz var. Aslında 5, 6 tane çeşit Barbie'miz var. Diğerleri köye gittiği için arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bebeğimizin gene kafası yok, güzel kafası. Bir Barbie'miz, bir Barbie'miz, iki Barbie'miz. Yani bir Barbie'miz, iki Barbie'miz, üç Barbie'miz, dört Barbie'miz arkadaşlar. Ben bu Barbie'leri kucağımdan bırakmak istiyorum. <laughs> Arkadaşlar şimdi bize lazım olan bir tabanca ve bir su kabı. Dur, su kabı ihtiyacımıza yok ama su içeceğiz. Evet ablacığım, sen onun suyumuz var mı? Doldur gel.
Evet arkadaşlar, bu hayat hilesi, TikTok hayat hilemiz başarılı olacak mı göreceğiz. Hadi Ömürcüğüm gidelim bir an önce yapalım.
Eğer yatmak istiyordum ama şimdi video çekiyoruz, o yüzden yatmayacağım. Gelin arkadaşlar. İlk önce su içeceğiz, sonra ağzımıza tabancayı dayayınca bakalım bunu içeceğiz, ağzımıza tabancayı dayayınca bu suyu yutacağız ve diğer su gelecek mi? İçi bomboş arkadaşlar. Hatta bakın. Bakın arkadaşlar, içi bomboş. Ay, önüne takıyordum arkadaşlar. Önüne de takılabiliyor ama ben önüne takmayacağım. Arkasına takacağım. Evet arkadaşlar, şimdi suyumuzu içiyoruz.
Arkadaşlar sesi duydunuz mu? Bence de başarılı.
Evet arkadaşlar, başlayalım. Onu yutunca bir anda ben yuttum onu, nasıl ağzıma geldi dedim. İşte başarılıymış.
Arkadaşlarımla istersen sırrını da açıkla, onlar da denemek isterse deneyebilirler.
Evet, açıklayacağım arkadaşlar. Aslında ben bu suyu içince ağzıma tabancayı ağzıma koyunca bu suyu yutmamıştım. Ağzımda bekletmiştim. Ağzıma sıkmış gibi yaptım ve oldu dedim. Bunu siz de deneyebilirsiniz arkadaşlar. O yüzden çok güzeldi. Arkadaşlar babamın balyelerini satalım mı? <laughs> Yani bizim balyemiz.
Evet arkadaşlar. Sıradaki TikTok hayat hilemiz sizlerin beğenilerinizle olacak.
Arkadaşlar size bir tatlılık yapacağım çocuk gibi.
Arkadaşlar
Evet arkadaşlar, videomuzu beğenip
size de yorum yapmayı, like atmayı unutmayın.
kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Sizleri çok seviyoruz. Eğer bu seriye 10.000 like gelirse bu serinin devamı gelecek. Evet arkadaşlar. Yanlış duymadınız. 10.000 like gelirse bu serinin devamı gelecek. Hadi bakalım. Evet. Ömürcüğüm, kanalımızı kapatıyorum artık. Bir şey demek ister misin?
Arkadaşlar bayram.
<laughs> Ne öyle emem emem yapıyorsun?
Hı. Tamam mı?
<laughs> Tamam mı arkadaşlar?
Tamam mı?
Sizler de 10.000 like tamam olsun.
Tamam mı?
Bize 10.000 like gelirse o zaman bu serinin devamı gelecek.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte bugün çok güzel TikTok hayat hileleri denedik. Ben de buradayım. Biz kameraman tutmadığımız için ben çekiyorum. Bazen Ömür çekecek. Birlikte TikTok hayat hileleri yapacağız. Yanlış duymadınız. Buna 10.000 like gelirse onda da Ömür beni çekecek. Yani arkadaşlar, dediğim gibi videomuza abone olun. Bizim abone ol tuşunun yanında küçük zil var. Oradan videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Sizleri seviyoruz. Hoşçakalın. <laughs> Arkadaşlar ben kapatmak istemiyorum.
Ben de kapatmak istemiyorum arkadaşlar. Sizi çok özledim. Daha da kapatırsam daha da özlerim.
Neyse. Biz bir dahaki TikTok hayat hilemizde sizlerin yanında olacağız. Hiç korkmayın arkadaşlar. <laughs> Nasıl? Neyse arkadaşlar, son olarak Ömür'ü gösteriyorum. Videoyu kapatacağız.
Benim pozum da böyle arkadaşlar. <laughs>
Son olarak şimdi Ömürcüğüm, ayrılmak ister misin arkadaşlarımızdan?
Ayrılmak istemiyorum.
O zaman bir dahaki TikTok hayat hilelerinde görüşmek üzere. Ömür de ayrılmak istemiyormuş tatlışcağızım. Ama ne olacak? Mecbur ayrılacağız. Sizleri seviyoruz arkadaşlar. Video kanalı abone olun. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.